75. Yıl Teknik Servisten herkese selamlar. Bugün Mi Robot süpürgenin fırça hatasını gidereceğiz. Daha önce batarya değişimi için başka servise giden bu robot süpürge 4 adet pili değiştirilmiş ve üzerine koli bandı sarıldıktan sonra müşteriye teslim edilmiş. Fırça hatasının neden kaynaklandığını bulmak için önce cihazın kapak vidalarını söküp açıyoruz. Açtığımız cihazın içinde motora bağlı artı kablosunun koptuğunu ve dengesiz bir temastan dolayı etrafında siyah lekelerin olduğunu gördük.
Motora uygun voltajı test cihazımızla verip motorun çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Yaptığımız kontrollerde motorun çalıştığını gördükten sonra motoru temizleyip yağlıyoruz ve motorun kopan kablosunu lehimle sabitliyoruz.
Robot süpürgenin etrafındaki sensörleri de temizledikten sonra cihazın vidalarını takıp cihazı resetliyoruz ve cihaza temizlik komutu gönderiyoruz. Cihazımız çalışıyor, sensörler görevini yerine getiriyor.
Ve son olarak cihazın harita algılama özelliğini açıp haritasını oluşturmasına izin veriyoruz. Oluşan haritada cihaz rahatlıkla hareket edip adeta bir temizlikçi gibi çalışıyor. Bize destek olmak için beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.